NASA gibi yapmalıyız. Hiç başka bir gezegene gidip orada yeni bir dünya kurmayı hayal ettiniz mi? Açıkçası son zamanlarda ben çok hayal etmeye başladım. Şöyle son model bir uzay gemisi alıp hiç kimsenin bilmediği bir gezegene gitmek ve orada tek başıma yeni bir dünya kurmak çok iyi olurdu. Ama sanırım orada da insanın canı sıkılır. Gülmeyin ya. Düşünsenize, mücadele yok, sevdiğiniz insanlar yok. Sevdiğiniz insanlar olmayınca espriler, tatlı tatlı takılmacalar yok. Bunlar olmayınca bence yaşamın tadı çıkmaz. Yaşam çok sıkıcı olur. Şimdi Onur uzay gemisinden sanki araba gibi bahsetmiş diyecekler olabilir. Evet, çünkü yakında herkesin bir uzay gemisi olacak. Hatta ışınlanma cihazı da bulunacak. Bir yerden bir yere gitmek için arabaya gerek kalmayacak. Çok mu hayalciyim acaba? Dediğim şeyler bazılarına hiç uygun değil ve bazıları bu gibi icatlara kapalı. Bu yüzden de gelişemiyoruz. Dünya ilerlerken biz yerimizde sayıyoruz. Bilimi ve icatları doğru kullanmayınca her şeye hazırlıksız yakalanıyoruz. Örneğin bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. Depremler olduktan sonra bir bakın etrafa. Yetkililer çıkıp biz depreme yeterince hazırlıklı değildik diyorlar. Son yaşadığımız yangınlar mesela. Bu ülkede her an yangın çıkabilir. Bilimi ve bilim insanlarını kullanıp gerekli araçları her an hazır tutacağımıza yangından sonra çıkıp yeterli hazırlığımız yoktu diyen yetkilileri görüyoruz. Su baskınları, salgınlar oluyor. Yine yetkililer hazırlıklı değildik diyorlar. Siz hangi çağda yaşadığımızın farkında mısınız? Sözde bilgi çağındayız. Bilgisizlikten ve eğitimsizlikten ve teknolojiyi doğru kullanamadığımız için insanlar ölüyor. iki yüz üç yüz yıllık ağaçlar yanıyor. Yani dünyanın oksijen kaynakları tükeniyor, su kaynakları kirleniyor. Çıkıp hazırlıklar yeterli değildi diyorsunuz. Önlem almıyorsunuz. Bilgi çağında böyle bir şey olabilir mi? Ama benim ülkemde oluyor işte. Tek bir sorumlu da hata bende demiyor. Sorumluluk almıyor. Peki olaylara hazırlık nasıl yapılır derseniz, geçtiğimiz günlerde bir habere denk geldim. İzin verirseniz onu paylaşmak istiyorum. NASA Mars'a yolculuk hazırlıklarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda verilen bir ilanla Mars benzeri bir ortamda bir yıl süreyle yaşayacak dört gönüllü arıyor. İlana otuz ile elli beş yaş arasındaki Amerikan vatandaşı olanlar başvurabilecek.
Bilim, mühendislik veya matematik alanında yüksek lisans derecesi olanlar ya da pilotluk deneyimi bulunanlar tercih edilecek. Gönüllülerin fiziksel sağlığının iyi, herhangi bir beslenme sorunlarının da bulunmaması gerekiyor. Sigara içenler de aday olamayacak. Seçilen dört kişi bir yıl Mars benzeri bir ortamda yaşayacak. Seçilen dört kişi bir yıl boyunca Teksas'ta Mars Dune Alpha adı verilen bin yedi yüz metrekarelik alanda yaşayacak. Kızıl gezegende inşa edilecek modülün canlandırıldığı deney alanı üç boyutlu teknolojiyle üretildi. Gördünüz mü? Hazırlık böyle yapılır. Esas eğitim böyle olur. Bir yıl boyunca Mars'a benzer bir ortamda yaşarsan esas görevde hiç zorluk çekmezsin. Her şeye hazırlıklı olursun. Biz bırakın bir yılı, yılda bir, en fazla iki defa o da göstermelik adet yerini bulsun diye tatbikat yapıyoruz. O kadar. Aslında NASA'nın bu eğitimlerinden yapmalıyız. Bu eğitimlerle her alanda insan yetiştirmeliyiz. Ha, en çok da şehirleri, sokakları engellenen bireyler için düzenlemeyi bir türlü beceremeyen şehir plancıları ve yöneticilerini bu eğitimlere sokmalıyız. Belli bir süre engellenen bireyler gibi dolaşmalılar. Sorunları birebir yaşamalılar ve görmeliler. Sonra bakın bakalım ortada engel kalıyor mu? Engelli diye isim taktığımız insanlar kalıyor mu? Artık bazı konulara bakış açımız değişmeli. Çünkü bizler ne kadar eğitimli olursak olumsuz olaylar karşısında o kadar hazırlıklı oluruz. Eğitimimiz iyi olursa neyin eksik olduğunu, insanların neyin engellediğini kolayca görürüz ve engelleri ortadan kaldırırız. En önemlisi de yukarıda yazdığım olaylar gibi olayları bir daha yaşamayız. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Eda Bayraktar. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi. Konuşan Yazılar.